Günlerden yine kitap günü diyoruz ve sizlere selam ederek içeriğimizi anlatmaya başlıyoruz. Ancak başlamadan evvel bugün bahsedeceğimiz kitaptan altını çizdiğim küçük bir kesit sunmak istiyorum. Hayat elde etmekle değil, olmakla ilgilidir. Elde ettiğiniz hiçbir şey sizi mutlu etmeyecek. Mutluluk sizden gelir. Sadece siz kendinizi mutlu edebilirsiniz. Altını çizdiğim bölümleri her okuyuşumda bana yeni bir motivasyon ve yeni öğretiler kazandıran, birazdan ismini bahsedecek olduğum bu kitabın yazarı Ralph Marston, yalnızca kitaplarla değil, e-postalar ve sosyal paylaşım platformlarından da yazılar paylaşarak insanları motive etmeyi kendine amaç edinmiş. Bu kitapla alakalı konular açıldığında beni derinden etkilemiş olacak ki içerisinden örnekler vermeden yapamıyorum. Bir bölümde diyor ki, elinizdeki kaynakları akıllıca kullanın. Enerjinizi değiştiremeyeceğiniz şeyler için harcamayın. Öyle tahmin ediyorum ki kitabı okumaya niyet eder ve okumaya başlarsanız, her bölümde okuyacaklarınız karşısında duraksayıp muhtemelen kendi kendinize konuşmalar yapmaya başlayacaksınız. Anlatım olarak gayet yalın olan kitapta derin, düşündürücü birçok bölümün olduğunu da söylemek mümkün. Yazar bu bölümleri ihtiyacı olan kişilerin anlaması amacıyla gizlemiş olabilir. Bu konuda bir şey söylemem mümkün değil ancak benim söyleyeceklerim kitabı mutlaka okumanız yönünde olacaktır. Epey bir merak ettiniz sanırım. Anlattıklarım kitap ismi hakkında ipuçları vermiş olsa da günde bir doz motivasyon için günde bir doz motivasyon kitabını okuduğunuz takdirde söz veriyorum pişman olmayacaksınız. Sağlıcakla kalın, oksijenle kalın.